Hepimizin içinde göremediğimiz bir okyanus var. Dalgaların üstünde bir gemi gibi yüzen günlük benliğimiz ama suyun altında, derinlerde başka güçler çalışıyor. Bu içsel dünyayı ilk bilimsel biçimde haritalayan kişi Avusturyalı nörolog Sigmund Freud. Bugün onun kuramına, zihnimizin bilinçdışı katmanlarına ve üçlü kişilik yapısına sinematik bir yolculukla bakacağız. 1856'da doğan Freud, tıp eğitimi aldıktan sonra zihnin karanlık dehlizlerine yöneldi. O dönemin sinirsel bozuklukları için sıradan tıbbi yöntemler yeterli göründüğünde Freud görünmez olanı, bilinç dışını keşfetmeye karar verdi. Çünkü görünen yalnızca yüzeydi. Freud'a göre zihnimiz yalnızca bir sahne değildi. Sahnenin altında bir tiyatro vardı. Bilinç dediğimiz küçük parça buzdağının su üstü kısmıydı. Ama su altında devasa bir kısmı vardı. Bilinçdışı. Bu gizli bölüm düşüncelerimizi, davranışlarımızı, arzularımızı sessizce yönlendiriyordu. Ve işte kişilik üç yapıdan oluşuyordu. İd, saf arzu ve dürtüdür. Su altında fırtına gibidir. Anı yaşa, itekle, hızla der. Superego, toplumsal normlar, vicdan, iyi insan ol sesidir. Ve ortada ego, gerçeklikle dans eden arabulucudur. Su üstündeki gemi gibi. Ego, idin fırtınasını, süperegonun kurallarına, gerçek dünyanın şartlarına göre yönlendirir. Bir düşün. Elinde bir iş teklif mektubu var. İd fısıldıyor. Al, daha çok para, daha çok prestij. Şimdi, superego karşı koyuyor. Ama bu şirketin değerleri seninle örtüşmüyor. Ailene, hayat düzenine zarar verebilir. Ve ego ikisinin arasında sıkışmış düşünür. Peki ortasını bulabilir miyim? Bir görüşme daha mı yapsam? Ya da bir süre bekleyip diğer fırsatlara mı baksam? İşte Freud'a göre bu çatışma yalnızca bir karar anı değil, zihnin derinlerinde her an süregelen bir müzakeredir. Freud kişiliğin temellerinin çocuklukta atıldığına inanıyordu. Psikoseksüel gelişim denen aşamalar, oral evre, anal evre, fallik evre, gizil evre, genital evre, her biri farklı bir dürtü bölgesine odaklanır. Eğer kişi bir aşamada takılıp kalırsa, yani fiksasyon olursa, yetişkinlik yıllarında takıldığı döneme geri dönebilir. Zihnimiz çatışmaları, kaygıları doğrudan kabul etmek istemez. İşte burada savunma mekanizmaları devreye girer. Bastırma, yansıtma, yer değiştirme, süblimasyon gibi işlemler. Mesela bastırma. Arzu ya da travma bilince gelmeden derinlere itilidir. Ve rüyalar, Freud için rüyalar, bilinç dışına açılan kral yoluydu. Düşlerin görünür yüzü aslında arkasında yatan gizli içeriği barındırıyordu.
Freud'un kuramı psikolojinin yönünü kökten değiştiren bir pusulaydı. Bilinçdışının varlığı, insan davranışlarının yalnızca görünen yüzeyden ibaret olmadığı fikri modern terapinin temellerini attı. Arzu ile yasak, dürtü ile norm, benlik ile toplum arasındaki o görünmez savaş bugün hala psikoloji kliniklerinde, sanat eserlerinde, edebiyatta yankılanıyor. Serbest çağrışım, rüya analizi, çocukluk travmalarının yetişkin davranışlarına etkisi. Freud'un ortaya koyduğu bu düşünceler, zihin dünyasının karanlık odalarını aydınlatmaya çalıştı. Ama elbette her ışığın bir gölgesi vardır. Freud'un kuramı bilimsel doğrulanabilirlik açısından sıkça eleştirildi. Özellikle psikoseksüel gelişim evreleri deneysel dayanaklardan uzak bulundu. Ve evet, bazı yorumlara göre onun kuramı her şeyi cinselliğe indirgemekle itham edildi. Yine de şunu kabul etmek gerekir. Freud, zihnin haritasını çizerken kesin çizgiler değil, puslu yollar sundu. Ve bu yollar bugün hala yürünüyor. Çünkü her insan kendi içindeki tiyatronun hem yazarı, hem oyuncusu, hem de seyircisi. Ve bu sahnede Freud'un ışığı hala yanıyor. Zihnimiz bir okyanus gibi. Yüzeyde mantık, dil, kararlar. Ama derinlerde karanlık, akışkan ve görünmeyen bir dünya daha var. Freud bu derinliğe ışık tuttu. İdin dizginlenemeyen arzuları, süperegonun fısıldadığı yasaklar ve egonun bu ikisinin arasında kurmaya çalıştığı o kırılgan denge. Bu dengeyi anlamak sadece psikolojiyi değil kendimizi anlamaktır. Çünkü hepimiz kendi iç denizimizde bir kaptanız ve her karar, her duygu, her çelişki aslında bu görünmeyen akıntıların izidir. Peki ya siz hiç kendi derinliğinize baktınız mı? Orada kim konuşuyor ve kim yönlendiriyor?